O Maga Battlezone oli, Battlezone. Atari iki bin altı yüzde Battlezone oli. Maga buna sıkıyorsun oli. Tank mermisi. İleri gidiyorsun, geri gidiyorsun, sağa sola dönüyorsun. Oo. Oli ne oluyor? Oo bu neymiş? Buna sıkalım. Tank herhalde bu oli. Ağzına sıçtık lan tankın. Oğlum böyle bir cihazda nasıl haritada gösteriyor lan yerlere. Maga. Dıkşın. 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 Abi bir tane de bu tarafta oluyor. Dıkşın. Dıkşın. Ya terbiyesiz herif gel bakayım sen. Dıkşın. Dıkşın. U F O mu la o? Tank mı U F O mu? Sen o ne o sis mi attı la o? Sis attı galiba. Mag. Maga o bizi vurdu. Enteresan bir şey ya. Uf. Grafiği bu kadar tıt bir şeyi böyle yapmaları beni şaşırttı şahsen. O ne oğlum? Motorlu bir şey geldi zırır diye. Cip de herhalde. Artık tamamen bu konsolda hayal gücüne bağlı bütün her şey. Ah. Ama adamlar her şey yapmaya çalışmış, helal olsun. Hakkımız bitti maga. Tamam ver bakayım. Halale. Hmm. Adaletli ama biz bir koyuyoruz ölüyorlar. Ona bir koyuyor biz ölüyoruz öyle. Öyle kaçıp durma la sıçmık. Bu nasıl bir şey la, bizden kaçıyor. Bu ne oğlum, bu arabam bu ne? Öbür şey arkamı dolandı la. Senin ben terbiyesiz herifler. Ona sıktım diyene değdi öyle. Maga be. He. Maga saçım uzamış oğlum. Daha önceden kafasına Marizyen avrat çorabı geçirmiş. Anarşistler gibi duruyordu kafam. Şimdi biraz saçım çıkmış. Tüyler uzayınca daha insansı olmuş oluyor. Maga be. Kafayı da düzelttik oluyor. Öyle bu ölmüyor ya, ben geri çekeyim en iyisi. Bu çıç olmuş. Bu çıç mu? Kendi kendine geberdi. Artık sıkıntıdan öldü yaratık. Kus kus mu kus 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 kus. Maga sana bakıyorsa kaçacaksın. Hmm, anladım şimdi davayı.
Güzel. Gördüm öyle bir tanesi geliyor. Oh, bana bakıyor. Amanın namlusunu bize döndürdüyse kaçmak filan yani. Hmm, çok yakın. Geber maga. Vah! İyi oynadım Molly ya. Moruk. Vah! Gebereceksin dostum. Durmamak lazım. Durursan gelip sıkıyor oluyor. Bak sıkıyorlar ha. Terbiyesizler sıkıyor oluyor. Vah! Durursan sileme koyuyorlar. Hmm. Bu fena değilmiş be. Fena değil. Ya işte.